Özelleştirilebilir taraftar videoları hizmeti sağlayan Vidi Sport sunar.
Trivela Spor'dan herkese merhabalar. Bugünkü yayınımızda TFF 2. Lig Kırmızı Grup'ta 3. haftada oynanan karşılaşmaların sonuçlarını beraber değerlendireceğiz. Bu hafta biliyorsunuz önemli maçlar oynandı yine. Tüm maçlarda 7 Eylül Pazar günü oynandı. Tek tek maçların sonuçlarını değerlendireceğim. Ama değerlendirmeye geçmeden önce öncelikle kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayalım. Ardından videomuza beğeni, yorum ve özellikle maçlarla ilgili görüşlerinizi bekliyorum. Son olarak da hem süper chat hem süper teşekkür, ayrıca katıl butonuyla da yine kanalımıza ve videomuza destek olabilirsiniz. Ayrıca sosyal medya hesaplarımızdan da lütfen bizleri takip etmeyi unutmayın. Instagram, Twitter ve Facebook'tan da bizleri takip edebilirsiniz diyelim. Ve maçların sonuçlarını ekrana verelim. Öncelikle maçların sonuçlarını okuyacağım. Daha sonra da tekrardan tek tek maçları değerlendireceğim. 1461 Trabzon FK 2, Kahramanmaraş İstiklal Spor 0, somaspor 0, Mardin 1969 spor 4, muşspor 1, Ankara Demirspor 1, Yeni Malatya Spor 1, Güzide Gebze Spor 4, Adana Spor 0, Menemen Futbol Kulübü 5, Arnavutköy Belediye Futbol Kulübü 1, 68 Aksaray 1, Aliağa Futbol Kulübü 3, Fethiye Spor 0, Yeni Mersin İdman Yurdu 0, Bursaspor 1, Isparta 32 spor 5, Kırklarelispor 1. Buradan bildiğiniz üzere Yeni Mersin İdman Yurdu Bursaspor maçını ayrı özel programda değerlendireceğim. Diğer tüm maçları da yine bu program içerisinde değerlendirip konuşacağız. İlk maçımız 1461 Trabzon Kahramanmaraş İstiklal Spor karşılaşması. Haftanın dikkat çeken maçlarından ve galibiyetlerinden bir tanesi oldu. Sezona ciddi anlamda yatırımla giren, hedefleri şampiyonluk olarak belirleyen Kahramanmaraş İstiklal Spor Trabzon deplasmanında adeta yokları oynadı bence ki maçtan sonra taraftarların ciddi anlamda Bayram Hoca'ya tepkileri oldu. Hem oynattığı futbol hem çıkarttığı ilk 11 ciddi anlamda sorgulandı. Trabzon'da da arka arkaya 4 dakikada gelen 2 golle bir galibiyet oldu ve özellikle Süleyman Güneş'in attığı gol çok önemliydi. Güzel bir goldü. Savunmayı ekarte etti. Güzel çalımladı ve düzgün bir vuruşta topu ağlarla buluşturdu ki golde de zaten Maraş İstiklal savunmasının ciddi anlamda hatası oldu. Bu maça baktığım zaman da zaten Trabzon'da hem takım olarak iyi savunma yaptığını gördük. Ayrıca rakip oyunculara yani Maraş İstiklal'e hiçbir şekilde aman vermediler ve hiçbir şekilde savunmayı zorlatmadılar. Bir de Özellikle baktığım taraftaki ben özellikle burada Maraş İstiklalli taraftarlardan yorum bekliyorum. Bayram Hoca'nın çıkartmış olduğu oyun sistemiyle ilgili ki biz hoca takım başına geldiği zaman da <coughs> transfer programında detaylı konuşmuştuk. Şundan bahsettim. Bayram Hoca tercihinin çok yanlış bir tercih olduğunu ve hocanın bu takım için en büyük engel olduğundan bahsetmiştim ki bu maça baktığım zaman da hoca 3-5-2 sistemiyle başladı. Yani şimdi ben bakıyorum bu takım, yani Kahramanmaraş İstiklal takımı bu mevcut ilk 11 ile ya 3-5-2 oynayabilecek bir takım değil. Bunu buradan bahsedeyim. Bu bir. İkinci noktada bu takımda nasıl Kerem Kaya yedek kaldı? Bunu da merak ediyorum ki özellikle 3-5-2 sistemine bakarak bunu söylüyorum. Muhammed Akarslan, Sadık Baş performansları çok kötüydü. Bir de Serdar Cansu. Yani tamam, oyuncu çok ciddi anlamda ileriye çıkan, hücuma katkı veren, asist yapan, gol de atabilen bir bek oyuncusu ama Serdar Cansu da dörtlü sistemde iyi oynayan bir oyuncu. Sen bir kere Serdar Cansu'nun da verimini düşürüyorsun. Hasan Hatipoğlu transferinin ben yanlış olduğunu düşündüğümü söylemiştim. Hasan Hatipoğlu çok kötü oynadı bence. Bu benim kendi görüşüm. Sizlerin de yorumlarını merak ediyorum. Kubilay Sönmez ve Muhammed Akarslan'ın da aynı şekilde bence performansları çok düşük kaldı. Bir diğer noktada ben Muhammed İmre'nin yani bu takım için yeterli bir isim olduğunu düşünmüyorum. Hani zaten bir kontenjan durumu yok. Hani bu noktadan baktığım zaman da ben burada Maraş İstiklal'in de hata yaptığını düşünüyorum. Yani özellikle bakıyoruz orta sahaya hiç iki pas yapamadı. Kulübeye bakıyoruz. Özellikle zaten biliyorsunuz takımdan ayrılan Okan Dernek olmuştu. Acilen bir orta saha lazımdı. Şu anda orta saha transferi gelmedi. Yani başlı başına Bayram Bektaş Hoca'nın yanlış tercih olduğunu çok dile getirdik. Ve bu maç özelinde baktığım zaman da oyuncu değişikliklerinde de hocanın Arda Çolak'ı mesela dakika 86'da aldı hoca. Ben Arda Çolak'ı dakika 86'da alarak ne yapmaya çalıştığını hiç anlayamadım. 41. dakikada zaten Suat Kaya oyuna girdi. Çünkü Muhammed İmre oyundan çıktı ki hocanın ben karttan dolayı çıkarttığını da düşünüyorum bir tık ama Muhammed İmre'nin zaten 11'de başlaması da yanlış. Yani bu maça baktığım zaman da Kahramanmaraş İstiklal takımı gerçekten futbol olarak hiç sahada yoktu. Oyun olarak hiç sahada yoktu. Trabzon tarafı ciddi anlamda bu maça iyi motive olmuştu ve Maraş İstiklal'e hiç aman vermedi. Özellikle ben Emir Tintiş'in kesinlikle bunu gol attığı için söylemiyorum. Bursaspor maçındaki performansını da beğenmiştim. Bu maçtaki hem performansı iyiydi, bir de üzerine oyuncu skor yaparak gol de attı ve galibiyette rol oynadı. Metehan'ın performansını çok beğendim.
Metehan bence gayet iyi oynadı. Hamza bence çok iyiydi. Özellikle oyunun iki tarafında da iki yönünde de topu iyi yönlendirdi. Süleyman Güneş zaten attığı golde yaptığı çalımlar, vuruşu bence haftanın en güzel gollerinden birisi olabilecek bir vuruştu. Onu söyleyeyim. Yani Trabzon hak ederek 3 puan aldı. Ben Maraş İstiklal'de buradan tekrardan çağrımı yapayım ki maçtan sonra da başkanın bir açıklaması oldu. Yönetim kuruluyla toplantı yapacağız ve gerekenler yapılacak dedi ama ben buradan tek bir uyarıda bulunayım. Bayram Bektaş'la acilen yolların ayrılması gerekiyor. Biz Aliağa, Bursaspor'la beraber şampiyonluk şanslarını ve kadrolarını konuşurken Maraş İstiklal'in en büyük engelinin Bayram Bektaş Hoca olduğunu söylemiştik. Zaten bu maçta çıkarttığı 3-5-2 sistemi her şeyi ortaya koydu ki bu takım geçen hafta Yeni Malatyaspor'u 2-0 yendi. Yani Yeni Malatyaspor'u farklı mağlup etmesi lazımdı ki o maçtaki oyun bile hiç umut vermemişti. Ben 1461 Trabzon'un galibiyetini tebrik ediyorum. Değerli 3 puan oldu. Geçen hafta Bursa maçında da iyi mücadele ettiler ama talihsiz bir gol yediler. Oyuncu yerdeyken gelen bir gol olmuştu. Ve 1461 Trabzon'da geride kalan, buradan da tekrardan söyleyeceğim, 3 haftada topladığı 4 puanla 10. sırada yer alıyor. Maraş İstiklal'de çıktığı 3 maçtan sadece Malatyaspor'u mağlup etti. Aliağa ve Trabzon deplasmanlarında hem mağlup oldular hem de kötü bir futbol ortaya koydular. Bunu belirteyim. Tekrardan Trabzon'un galibiyetini tebrik ediyorum. Bir diğer maçımıza geçebiliriz. Bu değil, bir diğer tablo olacak. Bu beyaz grubun, kırmızı grubunki gelecek. Gelmesi gerekiyor ekrana. Maç tablosu gelecek. Maç sonuçları, bu puan durumu. Evet, bu Somaspor 0, Mardin 1969 Spor 4. Mardin'de bu sezonki ilk galibiyetini almış oldu. Ahmet Cingöz Hoca önderliğinde. Yine Ankara Demir maçında olduğu gibi Mardin maça çok hızlı başladı. Arka arkaya gelen gollerle beraber dakika 8'de Mustafa Şengül arka tarafta duran topta gelen ortaya güzel bir vuruş yaptı sahayla ve golle sonuçlandırdı Bünyamin'in ortasında. 3 dakika sonra hemen Mücahit Can Akçay'ın attığı golle de skor 2-0'a geldi. Mücahit de 3 maç sonunda toplamda 3 gole ulaşmış oldu. Maç oynanırken dedim ki acaba yine Ankara Demir maçındaki gibi acaba skor 2-2'ye mi gelecek yoksa bu sefer Mardin buna fırsat vermeyerek maçı mı kazanacak? Zaten dakika 49'da Nafican'ın asistinde bu sefer Özgür Sert skoru 3-0'a getiren golü attı. Ardından da son sözü dakika 77'de Ahmet Ülük söyledi. Maçı 4-0'a getirdi.
Mardin'de özellikle Bingöl maçında, yani kupa maçında alınan mağlubiyetten sonra taraftarların büyük tepkisi olmuştu. Hani ben bunu her zaman söylüyorum. Alt lig takımlarının kupa maçlarında zaten devam etmemesi gerektiğini söylüyordum. Bir kere hem kadro olarak ileriye gitmeleri mümkün değil, hem de zaten bu formatta hiçbir şekilde ileriye gitmeleri mümkün değil. Bundan dolayı da ben o maç için şöyle bir yorum yaptım. Mardin lige kötü başladığı için bence bir tur geçmesi gerekiyordu. Yani takımın üzerindeki ölü toprağı atması için, takımın tekrardan bir moral depolaması için bence bir tur geçmesi gerekiyordu ama o maçta da hoca ideal 11 ile başlamadı. Çok da aslında ön planda tutmadı o karşılaşmayı. Yenildiler, elendiler ama bu maçta alınan galibiyet tekrardan Mardin'i moral olarak yukarıya çekti ve takımın ahengini de, takımın gidişatını da olumlu noktaya çektiğini düşünüyorum. Zaten oyun olarak çok üstün bir futbol vardı. Yani Somaspor bence hiç sahada yoktu ki. Somaspor, Gebzespor evinde 2-1 kaybetti. Mardin'e de 4-0 kaybedince evinde oynadığı iki maçtan mağlubiyetle ayrılmış oldular. Onlar da ilerleyen haftalarda daha da büyük sıkıntı yaşayabilirler. Çünkü Burhanettin Hoca görevi bıraktıktan sonra Somaspor'un gidişatı gerçekten merak konusu. Mardin'in de hafta sonunda çok önemli bir maçı var. Sahalarında aliağa FK'yı konuk edecekler ama tabii ki kendi sahaları olmayacak. Çünkü şu anda stat hala bakımda. Ya Batman'da ya da Diyarbakır'da oynanılacak karşılaşma. Onunla ilgili de açıklama zaten gelecektir. Ben tekrardan Mardin'in almış olduğu galibiyeti tebrik ediyorum. Çok değerli ve önemli 3 puan oldu. Bir de puan durumunu ekrana verelim. Yönetmenimizden rica edelim. Puan durumu ekrana gelsin. Geride kalan 3 hafta sonunda da buradan direkt söyleyelim. Somaspor sadece bir beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. 1 puan topladı ve 15. sırada. Mardin 1969'da 3 maç sonunda 1 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyeti var. 4 puanla 9. sırada yer alıyorlar. Tekrardan da Mardin'in galibiyetini tebrik ediyorum. Bir diğer maçımıza geçebiliriz. Bir diğer maçımızda Muşspor, Ankara Demirspor karşılaşması. Bu maçta iki takım da birer gol atarak sahadan 1-1'lik beraberlikte ayrıldı. Muşspor'da bildiğiniz üzere golü Erkam Reşmen attı. Yusuf Yıldırım'ın attığı golle beraber dakika 12'de gelen gol oldu. Mert Aktaş da dakika 33'te attığı golle skor 1-1'e geldi. Ve baktığımız zamanda da çok güzel bir gol oldu. Haftanın en güzel gollerinden birisi oldu. Batuhan güzel bir şekilde rakibini çalımladı. Ve yine baktığımız zamanda da güzel bir şekilde muhteşem bir vuruşta Mert Aktaş skoru 1-1'e getirdi. Maç öncesi yaptığım yayında Muşspor'un aslında şifresi olabilecek bir durumdan bahsettim. Ben özellikle Muşsporlu taraftarlardan ve izleyicilerimizden de yorum bekliyorum. Ne düşünüyorlar? Yani bu takımda ve hangi takım olursa olsun Ersel net olarak bir kanat oyuncusu. Yani o üçlünün sol tarafında oynayacak bir oyuncu. Pivot bir santrafor değil kesinlikle ve Muşspor böyle oynamaya devam ettiği sürece maçlarda gerçekten büyük sıkıntı yaşar ve bu maçta da zaten gördük. Stanley yine yedekti. Ersel 11'de forvet olarak başladı. Şimdi Ersel solda oynayıp Stanley, Ovuchi eğer 11'de forvet olarak başlarsa Muşspor'un hem futbolu hem skoru hem maçtaki sonuçları daha da farklı bir noktaya gelecektir. Bundan dolayı da ben burada Fatih Çardak Hoca'yı eleştireceğim. Ersel pivot santrafor değil. Kesinlikle tek forvet olarak oynayamaz. Bunu belirteyim. Ankara Demirspor'da da Abdülfettah Kaldırım Hoca'dan hep bahsediyorum. Geçen sene de önemli rakiplere karşı gerçekten önemli skorlar aldılar ve çelme taktılar rakiplerine ki bu maçta da yine aynısını yaptılar. 3 maç sonunda bir galibiyet, 2 beraberlikleri var. 5 puanları var ve 8. sırada yer alıyorlar şu anda. 3 maç sonunda da yine 4 gol atarken 3 gol yiyen bir Ankara Demirspor var. Muşspor'da biraz önce söylediğim gibi 3 maçta sadece bir galibiyet aldı. Bir maçı beraberlik, bir maçta mağlubiyet oldu. Geçen hafta Ispartaspor'a karşıydı ve şu anda 3 hafta sonunda liderin 5 puan gerisinde olan bir Muşspor takımı var. Ama Muşspor'un da belli noktalarda ciddi eksikleri olduğunu bahsediyoruz. Zaten forvet noktasıyla bakıyoruz. Hani Stanley var sadece. Hani 11 oynarsa sakatlık yaşayabilen bir oyuncu ve bir şey olursa net forvet yok. Ahmet Sun da net forvettir. O da üçlünün sağında oynayan daha çok kanat özellikli bir forvet ki skoru da iyi olmayan bir isim. Hani Kastamonuspor'da oynadığı zaman da özellikle bahsetmiştik. Devre arasında gelmişti Düzce Spor'dan. Hani hedefe gidebilecek bir takımda çok verimli olabileceğini ben düşünmüyorum. Hani bundan dolayı da Muşspor'un bence bu noktasına dikkat etmesi gerektiğini düşünüyorum. Tekrardan iki takımın da mücadelesini tebrik edelim. Ben Ankara Demirspor'un kesinlikle alınan beraberlikte kaybı olduğunu düşünmüyorum ama Muşspor tarafı için net olarak kayıptır bu maç. Bunu belirtebilirim. Bir diğer maçımıza geçelim. Yeni Malatya Spor, Güzide Gebze Spor maçı. Çok konuşacağımız bir maç değil. Çünkü Yeni Malatya Spor bu ligde maalesef düşen ilk takım. Bunu zaten geçen sene de söyledik. Bu sene transfer programında da söyledik. Her hafta üzerine maalesef basa basa da söylüyoruz. Hani Malatya Spor'la ilgili konuşabileceğimiz net bir nokta olmuyor. O yüzden direkt rakibiyle ilgili kısa bir cümle belirtip diğer maçımıza geçeceğim. Burada özellikle biliyorsunuz Batuhan maça damga vurdu. Hat-trick yaptı Batuhan Altıntaş. 3 gol attı. Bir diğer gol de Kürşat Yılmaz'ın kendi kalesine attığı golle geldi. Zaten bu ilk gol oldu Güzide Gebze Spor'un. Güzide Gebze Spor'da şu anda grupta Isparta 32 Spor ve Bursaspor'la beraber puan durumunu ekrana verelim. 3'te 3'te başlayan 3 takımdan bir tanesi. Özellikle ben Cihan Hoca'yı tebrik ediyorum. Cihan Hoca gerçekten sezonu iyi başladı ve Güzide Gebze Spor'un da kurmuş olduğu kadronun geç kuran kadroya rağmen, geç yapılanan takıma rağmen iyi kurulduğunda her hafta dile getiriyorum ve Bunu dile getirmekten de hiçbir zaman bıkmayacağım. Çünkü gerçekten iyi bir kadro kuruldu. Kadroya baktığım zaman da özellikle kulübe noktasına bakıyorum. Cenk Ahmet Kılıç, Alkılıç ve Kaan Kanak yeni transferler maçta oyuna girdiler. 59. dakikada Cenk Ahmet girdi. 76. dakikada Kaan Kanak girdi, yeni transferler. Bir de dakika 39'da Mustafa Pektemek oyuna girdi. Çünkü dakika 39'da biliyorsunuz Batuhan oyundan çıktı ki Batuhan da 14 dakikada hat-trick yaptı. 18, 21 ve 32. dakikalarda yaptı. Batuhan'da herhalde bir sakatlık problemi oldu. Ben bunu tabii ki Cihan Hoca'ya da soracağım. Maç öncesi programında belirteceğim. Veya erkenden maç koptuğu için de hoca almış olabilir ama ben Batuhan'da bir sıkıntı gördüm. Batuhan bence sakatlandığı için oyundan çıktı. Yine dediğim gibi yeni hafta programında bunu dile getireceğim. Tekrardan da Gebzespor'un galibiyetini tebrik ediyorum ve bir diğer maçımıza geçiyorum. Bir diğer maçımız da Adana Spor Menemen Futbol Kulübü karşılaşması. Bu karşılaşmada da zaten biraz önce konuştuğumuz aslında Yeni Malatya Spor, Güzide Gebze Spor karşılaşması gibiydi. Çünkü Adana Spor'un içinde bulunmuş olduğu durum, kadro kalitesi çok sıkıntılı. Ben bu grupta zaten Yeni Malatya Spor ve Adana Spor'un şu anki mevcut noktalarıyla düşeceklerini düşünüyorum. Üçüncü takım olarak Mersin'i koyduk. Altını çizmiştim. Hani Mersin'in maddi durumu olduğu için en azından hamle yapabilir diye. Birkaç hamle geldi. Daha da devamının gelmesi gerektiğini zaten düşünüyorum. Tekrardan maça geçecek olursam da Menemen Futbol Kulübü çok net bir galibiyet aldı. Ve maçı kazanarak hafta 3 puanla kapattı. Çünkü geçen hafta çok ciddi anlamda yaralayıcı bir mağlubiyet almışlardı Arnavutköy karşısında. 3-0 kaybetmişlerdi. Bu maçta da rahat bir oyun ve rahat bir galibiyet oldu. Bilal Hoca önderliğinde. Menemen'in gollerini 45+4'te Eren Fansa attı. 58'de Seçim Can Koç ikinci golü attı. 63'te Baran Demiroğlu 3-0'a getirdi skoru. Dakika 84'te de Hakan Özkan skoru 4-0 yapan ve maçın skorunu tayin eden golü attı ki yeni transfer Baran'ın gol atması bence çok değerliydi. Baran geçen sene biliyorsunuz Fatih Karagümrük'te forma giymişti. 19 maçta 3 golü vardı. Burada da ilk maçından golle ayrılmış oldu. Ben Menemen Futbol Kulübü'nün galibiyetini de tebrik ediyorum. Haftayı 3 puanla kapattılar ve 3 puanı hanelerine yazdırdılar. Bir diğer maçımıza geçebiliriz. Maalesef Adana Spor ve Malatya Spor maçlarını rakiplerin, yani bu takımların içinde bulunmuş olduğu durumdan dolayı çok fazla değerlendiremiyoruz. Arnavutköy Belediyesi 68 Aksaray maçına geçelim. Karşılaşma İstanbul'da oynandı ve 1-1'lik sonuçta iki takım sahadan ayrıldı.
Arnavutköy'ün biliyorsunuz özellikle geçen hafta Menemen karşısında aldığı 3 puan çok değerliydi. 3-0 ve net bir skorla, net bir oyunla kazanmışlardı. 68 Aksaray'da sahasında Yeni Mersin İdman Yurdu'nu ikinci yarıda gelen gollerle beraber 2-0 mağlup etmişti. İki takım da maça çok dengeli başladı. İlk yarıda gerçekten iki takım da birbirini tarttı. 57. dakikada Taha Dönmez'in attığı golle beraber Arnavutköy 1-0 öne geçti ama 80. dakikada Efe Niyazi Kurtulmuş'un attığı golle karşılaşma 1-1'e geldi ve maç 1-1'lik skorla sonuçlandı. Bu karşılaşmada Tacan Velioğlu ilk yarıda sakatlanarak oyundan çıkmak durumunda kaldı dakika 43'te. Yerini Ömer Faruk Yılmaz'a bıraktı. Maalesef Tacan Velioğlu'nda da hani son dönemde bu sakatlıklar yaşanıyor. Maalesef bu maçta da yaşandı. İnşallah uzun süreli bir sakatlık değildir. Ben buradan Tacan Velioğlu'nda geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Puan durumunu ekrana verelim. Arnavutköy Aksaray beraberliğinden sonra oluşan puan durumunu. Şu anda baktığımız zaman da Arnavutköy Belediyespor 3 maç sonunda 5 puanla 6. sırada yer alıyor. Aynı şekilde Aksaray'da topladığı 5 puanla 7. sırada yer alıyor. 3 hafta sonunda. Yani maça baktığım zaman da ben iki takımın da dengeli oynadığını düşünüyorum. 68 Aksaray'ın bence performansı bir tık daha iyiydi. Çünkü zaten deplasman takımı olarak oynaması gerektiği gibi oynadı. Biraz talihsiz de bir gol yediler. Hani Taha'nın attığı golde hiç beklenmedik pozisyonda gelen bir gol oldu. Bir de bana göre Aksaray'ın özellikle geride kalan 3 haftasına baktığım zaman da takım olarak iyi savunma yaptığını düşünüyorum. Bir de Serhat Hoca'nın oyuna çok erkenden müdahale etmesi bence önemliydi. Dakika 64'te Uğurcan, dakika yine 64'te iki oyuncu birden aynı anda zaten 3'ü de girdi. Uğurcan, Serhat Kot bir de Bahattin. Bu değişiklikler bence takımın oyununu iyi noktaya çekti. Bir de 69'da Efe Niyazi oyuna girdi. 80'de de zaten beraberliği getiren golü kaydetmiş oldu. Ben hani bu maçta 68 Aksaray'ın performansını daha iyi gördüm. Arnavutköy geçen hafta alınan Menemen galibiyetinin bence sarhoşluğunu hala üzerinde hissediyordu. Bu maçtaki performanslarını beğenmedim bundan dolayı. Ben iki takımın da mücadelesini tebrik ediyorum. Bence yani iki taraf için de kayıp olan 2 puan olmadığını düşünüyorum. Çünkü bu takımların bu seneki hem kadro kaliteleri hem de gidişatları zaten az çok bize belli ediyor. Aliağa Futbol Kulübü Fethiye Spor karşılaşmasına geçelim. Aliağa Futbol Kulübü karşılaşmayı hem üstün oyun hem de net bir skorla kazandı. 3-0 ve haftayı 3 puanla kapattı. Geçen hafta bildiğiniz üzere Aliağa FK İstanbul'da Güzide Gebzespor'a 1-0 mağlup olmuştu. Ahmet İlhan da dakika 86 gibi penaltı kaçırmıştı. Bu maçta yine Harun Kabaklıdere gol attı. Harun biliyorsunuz İstiklal karşısında da 2 gol imzasını atmıştı. Bu maçta da Skoru açan, kilit açan gol attı dakika 20'de. 30. dakikada Mertcan Açıkgöz skoru 2-0'a getirdi. 49. dakikada da Iğdır FK'dan transfer Muammer Sarıkaya skoru 3-0'a getirdi ve maç 3-0'lık skorla sonuçlandı. Ali AFK'da geride kalan 3 haftada topladığı 6 puanla beraber haftayı 5. sırada kapattı. Fethiye Spor'da 3 maç sonunda herhangi bir galibiyet alamadı. Bir beraberlik, 2 mağlubiyetleri var. Onlar da haftayı bir puanla 14. sırada tamamladı. Maça baktığım zaman da Polat Hoca gerçekten yine iyi bir ilk 11 ile çıktı bence. Çünkü Ali Ağa'nın gerçekten çok geniş bir kadrosu var. Hocanın eli gerçekten kuvvetli ve doğru ilk 11'i de çıkartıyor. Bu maçta Musa Şahindere yedek kaldı. Acaba oyuncuda bir sıkıntı mı oldu? Merak ediyorum. Bu maçta Oktay Kancı sol bekte 11'de başladı. Hani Musa da geçen haftaki maç olsun, İstiklal maçı olsun gerçekten iyi performans göstermişti. Ama bu maçta Musa kulübede yer aldı. Diğer bir noktadan baktığım zaman da ben bu maçta Mertcan Açıkgöz'ü beğendim. Gol attığı için söylemiyorum. Performansı iyiydi. Harun golüne devam etti. Hakan bence bu maçta iyi performans gösteren isimlerden birisi oldu Hakan Demir ki Hakan Demir de 2. ligde biliyorsunuz hem Tarsus İdman Yurdu hem Karacabey Belediyespor hem 1461 Trabzon hem Erzincanspor gibi takımlarda performans gösterdi. İyi performans ve iyi oyunlar gösterdi. O yüzden Aliağa'nın da önemli isimlerinden bir tanesi bu sezon. Fethiye Spor'da da geçen sezon biliyorsunuz zaten çok mütevazi bir kadro vardı. Hiçbir şekilde ligden düşmeyle yani küme düşme hattıyla bir işleri olmadı. Çünkü daha kötü takımlar vardı ama Fethiye Spor için bu sezon tek bir şey söylüyoruz. Bu sene grup daha zor. Fethiye Spor takımı sıkıntıyı yaşayabilir. Hani bundan dolayı da Fethiye Spor'un ilerleyen haftalarda daha da dikkatli ve daha iyi bir oyunla sahada olması gerekiyor. Tabii ki Adana Spor ve Yeni Malatya Spor gibi takımları koyuyoruz iki takımı net olarak ama üçüncü takımı arıyoruz. Burada da tabii ki Mersin var, Somaspor var. Yine baktığımız zaman da Fethiye Spor gibi takımlar var. O yüzden Piyango'nun Fethiye'ye vurmaması için de Fethiye Spor'un özellikle içeride oynayacağı maçlar çok önemli olacak. Ben buradan tekrardan Ali AFK'yı, Polat Hoca'yı ve ekibini tebrik ediyorum. Değerli ve önemli 3 puanı aldılar. Fethiye Spor'a da önümüzdeki haftalarda tekrardan başarı dileklerimi iletiyorum. Yeni Mersin İdman Yurdu Bursaspor maçını zaten geçiyoruz. Onu birazdan özel programda değerlendireceğim. Son maçımız Isparta 32 Spor. Kırklarelispor maçına geçiyorum. Haftanın önemli, güzel ve gollü maçlarından bir tanesi oldu. Ispartaspor Bülent Akan Hoca önderliğinde 3'te 3'te yoluna devam etti.
Kırklarelispor da teknik direktör Bilgin Erdem'le beraber yine sezona başlamıştı ama onlar da bu maçtan aldıkları mağlubiyetle beraber 3 hafta sonunda 4 puanda kaldılar. Ispartaspor da hem 3'te 3'le yoluna devam etti, hem 12 gol attı ve sadece bir gol yiyen bir Ispartaspor var. Avaraj'da da haftayı lider olarak tamamladılar. Bunu belirteyim. Maçta dakika 10'da Baran Başyiğit'in ortasında Erdoğan'a çarparak kaleye yöneldi top ve ağlarla buluştu. Gol zaten Erdoğan'a yazıldı. Ters vuruş olmuş oldu. Diğer bir noktada da 8 dakika sonra sezona bence Kırklarelispor'da iyi başlayan Masis Güllü'nün attığı golle skor 1-1'e geldi. Ardından Ispartaspor ikinci yarıya Hasan Kaya'nın 62'de attığı golle 2-1'e, dakika 69'da Kerem'in attığı golle 3-1'e, dakika 75'te Bedirhan Altunbaş'ın attığı golle 4-1'e ve 88'de de son sözü söyleyen yine Hasan Kaya oldu. Attığı golle maç 5-1'e geldi ve Ispartaspor farklı bir şekilde maçtan 3 puanla ayrıldı. Özellikle birinci hafta programında yaptığımız yorumlarda şundan bahsetmiştik. Hasan'ın geçen seneyi boş geçirdiğini ki Erzincanspor'da biliyorsunuz yine Bülent Hoca ile beraber çalışmıştı 23-24 sezonunda ama 24-25 sezonunda önce Erbaaspor ilk devre ki maddi olarak problemler olunca takımdan ayrılmak durumunda kaldı. Ankaraspor'a geçti ki orada aslında iyi bir ikinci devre geçirdi. 13 maçta 4 golü vardı. Hasan'ın buradaki performansını merak ediyorduk. Hani bildiği bir hoca, daha önceki yine takım arkadaşları da burada var. Ziya Alkurt gibi. O yüzden Hasan Kaya da şu anda baktığım zaman da gerçekten 4 maç sonunda attığı 3 gol ve yaptığı 2 asistle beraber performansını tekrardan üst noktaya çekti. Bülent Hoca'nın da şu anki gidişatını gerçekten çok iyi görüyorum. Bir parantezde hem Kaan Yüksel'i açmak istiyorum hem de Baran Başyiğit'i açmak istiyorum. Baran'ın ben ilerleyen haftalarda daha da iyi olacağını düşünüyorum. Şu anda zaten iyi. Daha da üzerine koyarak devam edeceğini düşünüyorum. Zaten Türkiye'de şu anda ciddi anlamda forvet sıkıntımız varken de Baran'ın elinde çok büyük bir fırsat var. Oyuncu da inşallah bunu değerlendirir ve hem iyi bir takımda hem de iyi bir teknik direktörle çalıştığını da düşünüyorum. Bundan dolayı da Ispartaspor için gerçekten çok büyük bir avantaj olacak. Baran Başyiğit, Hasan Kaya'nın, Kaan Yüksel'in performansları çok iyi. Bunları özellikle bahsedeyim. Bir de Ispartaspor geçtiğimiz hafta sol bek Hüseyin Öztürk'ü kadrosuna kattı. Hamit Kulya'ya buradan geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Oyuncu ciddi bir sakatlık yaşadı. Büyük ihtimalle sezonu kapattı gibi duruyor. Bundan dolayı da Ispartaspor takımı sol beke geçen sezon Sarıyer'le şampiyonluk yaşayan Hüseyin Öztürk'ü transfer etti. Hüseyin de bu karşılaşmada kadroda yoktu biliyorsunuz. 11'de de zaten Rıdvan başladı. Bunu belirteyim. Bir de Bülent Hoca bu karşılaşmada hem Baran Başyiğit hem de Sinan Akaydın ikilisiyle başladı. Baran tabii ki daha çok kanat gibi oynadı. Sinan da 46. dakikada oyundan çıktı. Yerine Hasan Kaya'ya bıraktı ki Hasan Kaya da oyuna girerek zaten maçın gerçekten önüne geçti. Önüne geçti derken nasıl önüne geçti? İyi futboluyla geçti ve takımına galibiyeti getirdi. Kırklarelispor'da da ben Bilgin Hoca'nın performansını şu ana kadar geçtiğimiz 3 haftada beğenmiyorum. Beğenmedim hem oyun olarak hem de takımın sahadaki duruşuyla zayıf başladığını düşünüyorum sezona. Geçen sezon Kırklarelispor iyi gidişata imza attı grupta. Zaten herhangi bir sıkıntısı yoktu. Düşmeyle falan işi olmamıştı ama bence oyun olarak daha iyi noktadaydı Kırklarelispor. Ama tabii ki Erdem Dikbasan gibi, Okan Derici gibi isimlerini de bu sezon için kaybetmiş oldular. Ben tekrardan Ispartaspor'un almış olduğu 5-1'lik galibiyeti tebrik ediyorum. Bülent Hoca'nın elinde büyük fırsat var. Yönetim ona istediği oyuncuları aldırdı. Bence yönetim gerçekten Gültekin Başkan ve yönetimi bu sezon en iyi kadroyu kurduklarını düşünüyorum ve hem şu 3 hafta hem de kupada oynanan maça baktığımız zaman da 4 maçlık dilimde de bunu sahaya yansıttıklarını düşünüyorum. Eğer Ispartaspor takımı zaten devre arasına kadar kafa kafaya girerse yönetim orada tekrardan belli noktalara, eksik olan noktalara daha üst düzey transferler de yapacağını düşünüyorum. Diğer kazanan tüm takımları da özellikle tebrik ediyorum. Güzel bir hafta sonu izledik. 4. hafta maçlarının sonuçlarını da tekrardan beraber bu hafta içerisinde değerlendireceğiz. Programlarımızın duyurusu için de lütfen sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın diyelim. Videomuzu izleyen herkesten öncelikle kanalımıza abonelik, ardından videomuza beğeni, yorum ve süper chat, süper teşekkür ve katıl butonuyla destek olmanızı bekliyorum. Destekleriniz bizim için önemli. Herkese iyi seyirler diliyorum. Tekrardan kazanan tüm takımları tebrik ediyorum. Hoşça kalın.
Spor kulüplerine taraftar etkileşimleri sağlayan, sponsorluk değerlerini arttıran ve yeni gelirler kazandıran Vidi Sport'un sunduğu Trivela Sport sona erdi.